Biri side'da.
Spike down A. One enemy remaining.
Reis abim oynasana hadi ya. Oyna vur şunları. Oyna vur. Oyna vur sen. Hiç arkada durma, oyna vur. Bekle pikleme jett. Reis abim vurdu. Abo abo abo. Yarramı ay pardon. Ay.
Kalkan çekmiş şerefsiz.
Enemy in attack spawn.
Miş vurdum. Spark.
Ölsen de kur boş ver.
Clutch.
One enemy remaining.
Killa kendini.
Oradan beklemez aynen. Helal lan.
Helal lan sana.
Eline sağlık.
Mid'e dikkat et, mid oynarlar.
Evet mid oynuyor. Top mid var. Catwalk'talar.
Kill got it.
Helal yere.
Sit still. My ult's ready.
Omen da orada.
BM'im var, BM'im var, BM'im var.
Ne yapıyorsun?
A main var. A main, A main. Yüce
One enemy.